Merhaba arkadaşlar, bu saatte neydi ya bunun adı? Arkadaşlar unuttum adını. Arkadaşlar part 12 gibi bir oyun anlatayım derken bugün sizlerle birlikte şampiyonluk oynayacağız. 9 oyun oynayacağız ve videoyu bitireceğiz. Rastgele diyoruz. Kendi seçecek kaya düşme, çim biçme, cadı, şeker, cadı, tuğla, patlama, çim biçme, karaoke. Arkadaşlar ben yeşilim bu arada. Öbürleri bot. Hiç kimse yok yanında. Ben hiç kimseyle video çekmedim daha. Aa. Bu ne ya? Bu ne? Ya direkt öldük ya. Oo, sarı puan alamamış. İkinciyiz şu an. Neydi? Çim biçme. Çim biçmeydi. Burada değilim. O çim biçmede iyiydim de aslında. Ne bileyim, yapamadım ya videoda. Arkadaşlar ben oynadım biraz oyunu anlamak için. Stickman Party işte adı arkadaşlar. Stickman Party oynamak istiyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız süper bir like atmanızı bekliyorum. Ben kazandım. Ben kazandım. Yeah. Arkadaşlar kaç gündür video atmıyorum, kusura bakmayın. Zamanım kalmıyor. Ama bol bol videolar gelecek. Elimizden geleni yapıyoruz. Ne için konu? Hayır ya, bu oyunu çok da sevmiyorum. Öbürleri direkt ölmüş. Bu oyunu da biraz biliyorum da çok da iyi bilemiyorum. Yes! Birinci oldum. Oyun çok da iyi oynayamıyordum bir de. Yes, birinci! Yes! Yes! Arkadaşlar kısa bitiyor yani. Eğer yaramazsa 5 oyun daha oynarız. Şeker toplamacı kralım ben bu oyunda. Mükemmel oynuyorum. Bu oyunda. Arkadaşlar. Arkadaşlar eğer devam etmesi başka ne oynamamı istiyorsanız lütfen yoruma yazın. Ben de onu size bildireyim ve oynayalım. Güzelce. Tabi yorum çok da gelmiyor. Yani bazen videolar geliyor da konuşmak için yani. Artık. Ne diyeyim ben size? Başka bir şey diyemiyorum. Yorum gelmiyor videolarda hiçbirine. Like da gelmiyor. İzleme geliyor birazcık. Neyse arkadaşlar. Neden neyse dediysem de onu da bilmiyorum. Video bitmedi, merak etmeyin.
Geldi. Ay, uy, uy, ya, kazandım kazandım. Yeah. Bugün iyiyim. Çok 4 oyun mu ne oynadım? Üçünü kazandım. Birisinde de ikinci ne oldu? Yes. Hadi devam edelim. Daha ne oyun var? Hayır, bu mu var yine? Hayır ama hayır ya. Hile bu ya. Bir adama doğru gitmedi ki. Hileyi açmış adam. What? Hile açmış. Nasıl becerdiyse. Kardeşim o kadar sevme, bir puan almış. <laughs> Sarı ağlıyor. Maalesef. Ha, burada tuğla fırlatacağız. Da arkadaşlar ben bu taktiği çözdüm ki takımda değil, bu yüzden yanınızdaki fırlatın yani. Nasıl taktik oynamak istiyorsun? Ben fırlatma, döverim. Ya yanındaki adamı fırlatamadım. Mükemmelim. Aa dedim. Uf. Ya önündeki adamı fırlatamıyorum ben de. Of. Noob'um ya biraz da ben. Aynen. Daha bir kez oynadım ben bu oyunu sadece arkadaşlar. Az önce oldu. Yes, birinciliğim daha. Ama çok az puan fark var ya kırmızıyla. Şöyle. Sonra şöyle. Lütfen. Yapamaz. Ya bu ne ya? Ben ya. Ya kardeşim. Ne ittiriyorsunuz ya? Oyun çok eğlenceli bu oyunda ha. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar isterseniz bu oyunda ne oynayacağımızı birazdan ben oyunlar göstereceğim size. Ne oynayacağımızı ne oynayalım yorumlarda yazın bu oyunun içinde de. Mesela çığ düşme isterseniz onu oynarız. Bunun içinde iki tane falan. Şu çığı da şey yapayım, belki içinde altın falan çıkar. Aynen dediğim gibi iyi ki kazmış. Bu arada bazı iki yer rastgele olduğu için ne oluyor?
5 puan farkı var ha. Bunu da kazandı saymıyorum ben. 2 puan alıyorum. Kırmızı. <laughs> Bu bir alıyor o zaman. Sen uğraşma kardeşim. 7 puan almışsın daha. Zaten oyunlar bitiyor ki. Ha, Kara Usta son oyun bu işte. Burada mikrofonu daha fazla kendimizde tutmaya çalışıyoruz. Ben bu oyunda biraz iyiyim. Çok daha fazla oynamıyorum ama. İki kez oynadım da. Ay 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 kafam. Lan yürü gidin. Yok, maviye verdim. Mavi çünkü daha az. Ya belli olmuyor kimin aldı burada. Kendine sıkıştı sağla. Ya gel ya hadi. Hayır hayır, yanlış yoldan gittim. Yanlış yoldan gittim. Ben kazandım sana. Aynen ben kazandım. Yeah. Pro hareketi yapma lan. Bir hareket, bir tane kazanmışım zaten mavi. Oyun bitti. Bir tane beşli oynayalım arkadaşlar. Fazla sürdü oyun ha. Şampiyonluk diyoruz. Bir P diyoruz. Şampiyonluk diyoruz. 5 oyun diyoruz. Şimdi arkadaşlar daha demin göstermediğim ama güzel oyunlar size göstereceğim. Dinozor, hızlı tekneler. Karakol ustasını yaptık. Pizza zamanı. Eğlenceli yarışlar ve hayaletler. Başlıyoruz. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar bu da. Böyle kutulardan değmeyip dinozordan kaçmaya çalışıyorsunuz. Ah, çok hızlı koşuyorum. Yes! <laughs> Ben proyum, ben proyum, ben proyum, ben proyum. Deme yahu. Arkadaşlar bunda basıyorsunuz. Bak baş parmakla değil, ikinci parmakla yapın. Bunu daha hızlı yapılıyor. Arkadaşlar o yüzden ben çok iyiyim bu oyunda. Ve yes. Öbür oyunumuza geçelim. Uzun oldu video. Kusura bakmayın. Ama uzun videolarda çekiyoruz böyle ara sıra. 10 dakikalık, 20 dakikalık falan videolar çekiyoruz. Bu arada bu üçüncü mü oyun bu? İkinci oyun sanırım. Ha, üçüncü oyun şimdi geliyor. Ay ben unuttum kendimi. Ben yeşilim. Domatesi aldım. Koydum. Marulu aldım.
Koydum arkadaşlar. Burada da bunun istediği şeyleri alıp koyuyoruz oraya. Yakınlaşsanız yetiyor zaten. Tavuğu da götürün. Hemen. Tamam. İkinci de yaptım. Domates. Evet, yine aynısı daha domates. Heh, tamam. Üçüncüyü de yaptım. Peynirle domates de tamam, çok iyi. Arkadaşlar. Bunu da yaptım. Hadi bir tane daha ver. Bir şey ver. Yok, oradan verdi te. Neyse, birinci olduk. Çok iyi oynadım. <laughs> Arkadaşlar bugün bir tane daha video düşünüyorum ama çok da inanmıyorum olacağına. Arkadaşlar burada da çok yavaş gidin ama ya ben yeşildim doğru ya, ben kırmızı zannediyorum. Eskiden ben bunu kırmızı olarak oynuyordum. Daha yeni değiştirdim. Eskiden. O yüzden ben karıştırıyorum bazen kırmızıyla kendimi. Hayır! Ya çok güzel gidiyordum. Ne gitti bilseniz. Lütfen olsun. Hayır git. Yürü git. Checkpoint almışım. Tamam, çok iyi, çok iyi ya. Checkpoint alamazsam bana gösterir de. Ya aa! Deliriyorum. Kuduruyorum şu an arkadaşlar. Lütfen şurada birisini ittirmeyin. Bitti ki oyun. Bu dördüncü oyundu diye hatırlıyorum. Sonra bir tane daha oyun oynayacağız. Bir tane daha oyun oynayacağız. Bitti mi? Hayalet olmaz, hayalet olmaz. Yes! Ne oldu, bitti? Yes, birinci olduk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla isterseniz süper bir like bombası bekliyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Daha fazlası için süper bir like atın. Bye.